Herkese merhabalar. Harika güneşli bir cumartesiden selamlar diyorum. Çok güzel hava arkadaşlar. İnanılmaz güzel bugün. Ve Duru babaannesiyle enişte beraber parktalar. Şimdi onların yanına gidiyorum. Benim günüm vardı. Komşu teyzelerimle. O günden çıktım. Onların yanına gidiyorum. Birazcık onları da gezdirmek istiyorum. Bakalım bir yerlere götüreceğim. Az sonra Duru Hanım'a onun haberini vermeye gidiyorum. Evet, çok yakın zaten park. Allah, elimde de eşyalar. Onları buradan alayım. Sonrasında beraber gideceğimiz yere de bakarız. Öyle. Gerçekten çok güzel hava. Yani kışa girmeden böyle bir hava muhteşem oldu. Elimde de poşet su şıkır şıkır. Böyle havaları çok seviyorum gerçekten. Çocuklar da çok sıkılıyorlar. Her zaman söylüyorum, okul bir şey bunalıyorlar yani haklı olarak. Şimdi bakalım. Gideceğiz bir yerlere. Miniş'in çantasını hazırlayayım. Yavru kuşun. Ondan sonra çıkacağız. Ben hazırım zaten. Annem hazırlansın. Duru tekrar giydiririm. Mini'nin çantasını hazırlarım ve gideriz. Bakalım bugün neler yapacağız. Gene farklı bir yere götürürüm muhtemelen çünkü başka türlü onu oyalamanın bir yolu yok gibi. Devam edeceğim çekime. Size birazdan şimdi parkı da göstereyim. Böyle evimizin yakınında, caminin hemen yanında şöyle bir parkımız var. Sahamız, parkımız. Dilek anne kendi hemen arkadaş bulmuş gibi gözüküyor kayınvalidem. Bakacağız şimdi. Duru nerede onu da göremedim henüz. Ay çok güzel, çok sıcak hava. Bayıldım, bayıldım. Ben gideyim onlarla bir konuşayım. Sonrasında sizinleyim. Bakın burada kim var? <laughs> Tontişi aldım babaannesinden. Ağlamış birazcık değil mi benim oğlum? Biraz ağlamış. Herhalde acıktı. Onun şimdi bakımlarını halledip karnını doyurup, ay ters çıktı kaldık. Bakımlarını halledip karnını doyurup sonra biraz uyursa uyuyacak minnoşum. Sonra geri çıkacağız. <laughs> Değil mi aşkım? Güneşe bakamıyor. Biz eve gidelim. Halledelim işlerimizi. Değil mi oğluşum? Ondan sonra tekrardan çıkarız. <laughs> Evet, biz eve geldik. Karnımızı doyurduk. Değil mi? <laughs> Konuşsana azıcık ya. Konuşsana azıcık ya. Benim boncuklarımla oynuyor kendileri. Bayılıyor. İnşallah kopartmazsın.
Şimdi hallettik işlerimizi. Ben bir çay mı demlesem diye düşünüyorum. Yani kafe kısmına da oturabiliriz aslında da. Çay demlesem bol bol içeriz mesela. Öyle düşündüm. Bakalım yetiştirebilirsem tabii. Aa, kopacak. Kopacak. Kopacak gidiyorlar. İşte bir bele annenin takmaması gereken en önemli takım modeli. Dikkatini çekti ama kopabilir. Şimdi uyumadı. Uyur diyordum ama ay gidiyor gidiyor oğlum. Uyur diyordum ama az çok uykusu var ama şu an direniyor, uyumadı. Bakalım ben bir hazırlanayım. Bunun çantasını hazırlayayım. Hazırlıklarımızı tamamlayalım. Sonra gideceğiz inşallah nasipse. Onları da çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik hızlıca. Şu işleri halledelim diyorum ben. Seni hallet... Aa! Şimdi termosu geçen yazdan beri kullanmadığımız için onu bir yıkayacağım. Birazdan. Bebi şimdi orada takılıyor uyumadığı için. Koydum yurt içinde idare etsin artık yani. Sen de bizi idare et hayatım. Ondan sonra hemen valla çok ani açtım kamerayı. Hocam falan kusuruna bakmayacaksınız. Gideceğiz diye. Değil mi oğlum? Evet, o yüzden kusuruma bakmadan hemen ilerliyoruz. Bu arada ben daha önce söyledim mi? Söylemişimdir. Keklerime artık teyzelerimin de <laughs> önerisiyle su koyuyorum arkadaşlar. Bir bardak süt yerine bir bardak su koyuyorum. Normal içme suyu koyuyorum. Aa! Aa! Daha güzel ve hafif oluyor. Bakalım becerebilecek miyiz bu sefer? 2-3 kere yaptım o şekilde, çok güzel oldu. Puf puf oldu. Ondan sonra şimdi nasıl olacak bilmiyorum. Hemen hızlıca beraber yapalım. Ya işte bak, gene malzemelerim eksik burada. Dışarıdaki dolapta kaldı şimdi kabartma tozu şeyim. Onları alıp gelmem lazım. Sen azıcık arkadaşlarla ilgilenir misin acaba oğlum? İlgilenmez misin? İlgilenirsin ya. Size ses olmasın zaten. Ben şimdi hemen şu şekerle yumurtamı çırpıp geleyim. Evet. Yapalım. Evet. Bağırtılar, çığırtılar devam ediyor. Bir ara uyutmaya gidiyor gibi oldum. Sonra vazgeçtim, geldim. Tamam ama şimdi konuşuyordun ama oynuyordun kendi kendine bak. Gerçekten. Çok sıcak hava arkadaşlar. Ay şu balkonu açacağım. Piştim. Oho, açtık her yeri. Açtık her yeri. Tamam, ben çırpma işlemini hallettim. Aa, ne göstereyim sana, ne bileyim ben ya. Ne versem? Poşet, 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 poşet. Unuttuk poşet vermeyi sana. Bak, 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 bak. Aa, gördün mü bunu? Gördün mü poşeti? Al. Al anneciğim. Hadi oyna. Heh, poşet benim biliyorsunuz hayat kurtarıcım. Şimdi hemen çok hızlı olmam lazım. Çünkü o çocuk uyuyacak gibi de aynı zamanda istiyor ama uyumuyor gibi şu anda. Hazır sessizliği yakalamışken hemencik şöyle hemen kabartma tozumu koyuyorum. Bir de geçen seferden bir şey kullanmıştım ben. Ne kullanmıştım? Ay, yarım kabartma tozum vardı. Onu da koyuyorum. Elimi korkak alıştırmıyorum. Hemen koydum. Tamam. Bu da.
Sonra ne koyuyorduk? Ay valla kafamı aldı götürdü bu çocuk benim. Ha, içme suyu koyacağız. Şu bardağı aslında ben şeye kullanmıştım da neyse dur, şeker kullanmıştım. Şekeri gerçekten 2,5 falan su bardağı koydum ama küçük bir su bardağı. Abartmadım. Şununla da şöyle bardağımla da içme suyu koyuyorum. Bu kadar yeter bence. Abartmaya gerek yok. Şimdi kabartma tozumu koydum. Şeyimi koydum. Vanilya koymuyorum ben artık bayağıdır. Koymuyorum yani. Şimdi suyumu koyuyorum. Bir çay bardağı kadar işte sıvı yağımızı koyuyoruz. Markası önemli değil. Herhalde şu kadar bir çay bardağı oluyordur bu. Şu kadar da sıvı yağımı koydum. İçerisine yeter diye düşünüyorum. Ay şu göz kararı olayı bazen beni korkutuyor. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi gene çalıştırmam lazım. Oraya müzik mi koysak? Hadi müzik koyarız. Öyle yaparız. Hadi bakalım karıştıralım şimdi bunu hızlıca. Korkma tamam mı ufaklık? Korkma. Hafif açıyorum. Artık müzik oradan başlatacağız. Oğlum. Ona bir sesleneyim de korkmasın. Oğlum. Pişt, pişt, pişt. Bak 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 bak. Bana bak. Bana bak. Aa. Korkmadı hayret. Belki müzik bile koymama gerek kalmayacak çünkü çok kısa çalıştırdım. Sadece bir karıştırmak amaçlı. Bak un da burada yok. Allah Allah. Siz oğlumun hışırtıları dinleyin gelin. Aman dinleyin, ben hemen geliyorum. İşte plansız plansız iş yapınca böyle oluyor. Getirdik onu. Tamam. Şimdi şuradan ay bardakla mardakla koyuvereceğim artık. Bugün çok acele oldu. Hamurun kıvamına bakarız. Ona göre devam edeceğiz. Şimdi bu zaten gereken bir ölçü. Sen de gereken bir ölçüsün. Ay bir bakayım şimdi ben buna. Ne oldu? Ne bitti? Acaba bir kısmını ayırıp azıcık da... Ay burada da şişe var. Çarpıp duruyor. Bir kısmını kakaolu mu yapsaydım acaba ben bunu? Dur bakayım. Ama aşkım ya çok az kaldı. Bir dayansan şunu fırına atsak bak ben seni nasıl uyutacağım o zaman. Bak ben seni nasıl... Evet. Sanırım çektiğim yerlerin bir kısmı gitti arkadaşlar. Bilemedim. Depomu doldu, bir şeyler oldu. O arada eşim geldi. Ben yağladım. Tepsime koydum. Borcamımı, karışımımı. Tarçın koyacaktım, onu unuttum. Çok az tarçın şuraya sepeleyeceğim artık böyle. Hafif arada tat versin maksatlı hafifçe. Sonra da üzerine kakaoluyu dökeceğiz, ilave edeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ elimle dökseydim iyiydi. Öyle olmadı. Şöyle karışık karışık döküyorum artık. O kendi şekillensin nasıl olacaksa içeride. Şöyle sıyıralım. Yani durmadı çocuk, durmadı ama şimdi onunla ilgileneceğim. Şunu atayım bir ocağa, aman fırına. Olacak inşallah. Baban seni oyalasa ne güzel olur mesela. Değil mi babası? Eşim de normalde çalışmıyor cumartesi günleri. Bugün öyle bir şey oldu. Çalıştı. Geldi. Erken geldi. Şunu sapıyla şöyle yaptırıversem diye düşündüm. Biraz böyle. Karışsın içinde diye. Şöyle. Maksat karışsın. Al babası al. Çok teşekkürler. Babaların desteği bu noktada büyük. Şükürler olsun. Bayağıca karıştırdım oraları, bakalım ne olacak. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Oldu bu iş. Devam edeceğiz dışarı çıkarsak inşallah. Uyumuyoruz, uyuyamıyoruz, uyumuyoruz, uyuyamıyoruz, <laughs> uyumuyoruz, uyuyamıyoruz. <laughs> Hadi bakalım, hadi. Piş piş yapmayacağız mı? Piş piş yapmayacağız mı? Piş piş yapmayacağız mı? Uyu sana ya. Uyu sana ya. Uyuyacak gibi ama işte uyumuyor da. Hı. Çık, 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 çık. Hadi gel konuş biraz, sen konuş, gel gel de konuş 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 konuş. Konuş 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 konuş. Çok uykusu var aslında ama. Be. <laughs> Be. Çık, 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 çık. Dans mı edeceğiz? Dans, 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 dans. Dererererem. Dans, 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 dans. Dererererem. Dın. Derererim, dım, dım. Sesim de gitti Allah. <clears throat> Şu an direniyor, direniyor. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi aşkım, hadi uyu. Piş piş yapacağız. Ayakta sallamayı da bayağıdır sevmiyor. Bu aralar özellikle hiç. Ayakta ı-ı. Unuttuk. <laughs> Bye bye.
You smile with love in your eyes. You smile with stars in your heart. You rise every morning like the sun. You are my universe. Every day I turn around you like a satellite.
Evet arkadaşlar, eşim uyudu gene. İşten geldi yorgun. Ben malzemeleri hallettim. Biraz bazı yerlerde çekmemiş kesinlikle. Çünkü depom doldu gibi. Hemen ben hızlıca zaten bulgurum şişmişti. Şöyle göstereyim. Ondan sonra baharatlarımı katacağım. Şuraya malzeme iç harcımı hazırladım. Dereotu koydum, maydanoz koydum, yeşil soğan koydum. Bildiğimiz klasik şeyler. Bir de benim teyzelerimin biri, iki tane teyzem var. Bir tanesi asla dereotu yiyemiyor, dokunuyor tansiyonu olduğu için. Onu ayrıca bir iç hazırladım şurada. Çok güzel bir yere koydum. Kamerayı da asla gözükmüyor. Herhalde mutfağın bu açısını hiç görmemiştiniz. İlk defa görüyorsunuz. Aynen hep o taraftan çekiyordum. Şimdi bunu hazırladım. Biraz limon suyu sıktım. Nar ekşisi çok severim ben ama nar ekşim yok, kalmamış. Ondan sebep şimdi baharatları karıştıracağız hep beraber. Nasıl yapayım ben bu açıyı? Bir dakika, şöyle yapayım. Beni görmeseniz de olur. Ha. Şimdi hemen katıp karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, beni az çok tanıdınız artık. Eşim uyuyordu, uyandı. <laughs> Tekrar uyuyordu diye kısık sesle konuşuyorum. Bebiş de uyuyor malum. Bak elbisemi değiştiremiyorum bile, vakit yok. Ben ne şartta olursa olsun tövbe yarabbim. Kahve içerim. Gerçekten içerim. Buna fırsat yaratırım. Bak şimdi mesela iş paçadan akıyor. Değil mi? Çocuk mu uyandı? Sanki bir ağlama sesi geldi. Paranoyak oldum iyice. Mutlaka kahve içmeye bir alan yaratırım kendime. Çünkü bu bir motivasyon benim için. Şimdi yoruldum ya mesela. O arada şimdi ben bu kahveyi içersem bana iyi gelecek. Aynı hızla tempoyla devam edebileceğim. Tavsiye ediyorum. Bak bunu yapın. Minik alanlar yaratmak dediğim de aslında çok büyük bir şey değil. Bu da yani minik bir alan kendinize yarattığınız sonuçta. Öyle düşünün. Neyse çok uzatmayayım. Depom da doluyor. Birazcık temizlik yaptım ve tekrar açtım. Şimdi ben kattım karıştırdım arkadaşlar. Zaten şişmişti bulgurlarım. İçerisine tuz, karabiber, kimyon, kuru nane, sonra çok az isot. Sonra başka ne koydum? Pul biber koydum biraz da. O kadar aslında. Tuz demiştim herhalde. Şimdi az önce sıktığım limonları koyacağız. Keşke şu çekirdekleri temizleseymişim. Vallahi hepsini katıp karıştırıyorum. Uzatmayacağım meseleyi. İnşallah bu da çok gelmez. Kız ekşi olmasın. Ama nar ekşim yok dediğim gibi işte. Nar ekşim yok. O sebeple biraz böyle güzel olsun krem dedim. Çok yeşim tam kestiremedim. Şu da benim kayınvalidemin, canım kayınvalidemin yaptığı ev yapımı salça. Bakar mısınız yoğunluğuna? Çok iyi. Çok çok başarılı. Salçaları muhteşem. Gerçekten yemekte de bu tarz şeylerde de çok kullanıyoruz. Çok gidiyor. Hemencik bitiveriyor. Allah razı olsun.
Ellerine sağlık diyorum. Çok güzel yapıyor. Şimdi artık ben bunu girişince elim artık el şey yapamayacağım ya. Şunları çıkaralım tabii ki de artık. Süsü püsü bırakıyoruz. Şimdi iş zamanı. Çıkarttık. Haydi bakalım. Ya Allah bismillah. Üstüm başımda elleyemem o saatten sonra. Başlıyoruz. Şimdi ben elimle bildiğiniz karıştıracağım arkadaşlar. Daha önce de bir video paylaşmıştım bununla alakalı. Zeytinyağımız da köyden geliyor. Kayınvalidem sağ olsun, Allah razı olsun. Kendileri zeytinci zaten. Söylemiştim daha önce de. Şimdi sen şurada dur. Bayağıca kullan dedi annem. Kendi annem. O yüzden <laughs> kullanacağız. Biz yapmıyoruz zeytinyağını. Bol kullanıyoruz. Tövbe estağfurullah. Zeytin toplamaya gitmiyorum ben arkadaşlar şimdi. Bugün ne oldu onu anlatayım size. Şimdi kahvaltı ediyoruz. Ettik pardon. Keyif kahvelerimizi içiyoruz. Annem dedi ki kayınvalidem. Bir gün dedi böyle hava çok güzel ya bugün. Böyle hava güzel olursa dedi. Hani al çocukları dedi. Mustafa'ya gelin dedi. Mangal falan yaparız dedi. Bir yer varmış hani böyle tarla gibi. Mangal yaparız hem dedi. Ondan sonra güzel olur dedi. Tamam dedim ben de <laughs> sonrasında dedi ki hem dedi Mustafa dedi eşim yani. Zeytinleri dedi silker dedi. Dararım. Yani zeytin toplamaya çağırmanın en kibar ve en <laughs> zekice hali bence. Ben olayı anlayınca tabii ki hemen bir atraksiyon, bir cümbüş koparttım tabii ki de. Anne dedim nasıl ya, nasıl ya, beni zeytin toplamaya bu şekilde mi davet ettin? Şaka şaka, şaka yani güzeldi, komikti. Allah razı olsun ama hiç bana öyle şeyler yaptırmazlar yani. Kendileri çok yoruluyor. Şimdi o var. Keşke ben de hayırlı bir gelin olup gitsem yani <laughs> mesela ama ne bileyim ben ya hiç öyle şeylerde bizim de var ya işte bir bahçemizi göstermeye bir dönümcük. Ben oradaki kirazları bile yani Allah biliyor zar zor böyle eğlene eğlene şarkı söyle söyle toplardım. Hiç tarzım bir durum değil maalesef. Ah, ah. <clears throat> Eşime diyorum bazen takılıyorum zaten. Sen diyorum kesinlikle köyden bir kadın almalıydın yani. Kız almalıydın böyle eli belinde. İşte fıldır fıldır koşturan her işe eli yatkın. Ben her şeyi, çoğu şeyi evlenince öğrendim yani. Şimdi yalan değil. Ay zor zor. Bunu da böyle yoğurmak çok oldu mu zor biraz. Bak ne emeklerle oluyor bu iş. Ay öyle yani biraz sohbet etmiş olduk. Sizinle de. İyice bunu artık bebiş iyi uyudu maşallah diyeyim şeytan kulağına. Şu işleri halledene kadar kekim pişti bu arada. Ben onu balkona çıkarttım. Soğumakta kendileri. Ay yoruldum ya kız. Şimdi artık şu noktada birazcık şey koyayım. Zeytinyağı koyayım. Niye yağsız yoğurmaya çalışıyorum ki? Zor olur tabii ki. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hep de sol elime denk gelmesi. Bir şey dökmelerin. Annem bol koy dedi vallahi bak. Aha bol koy dedi kadın. Bol koyuyorum o yüzden. Haydi bakalım. Ya Allah bismillah. Rengi güzel oldu bence. Salça yetti ya. Bayağı bir salça koydum. Yeter bana kalmayacak ayol. <laughs> Şaka yapıyorum.
Böyle yaparlar ya. Rengi güzel oldu, tok oldu. Böyle açık renk olunca da benim kendi annem sevmiyor. Kadın yapıyor yani şimdi her şeyi mükemmel yapıyor. O yüzden de çıta yüksek. Onun kadar olamam tabii ki, ben daha dur. Şurada 10 senelik evliyim. Yani sıfırdan başladığımızı düşünürsek anca yol alıyoruz. Çocuklarım küçük, dur. Daha çok kısır börek pasta yapacağız, dur. Ama bu böyle gerçekten ovuşturarak, yoğurarak güzel oluyor. Çiğ köfte gibi oluyor sesimin gitmesi her çekimde. <clears throat> Ben ekran seviyorum ama sesim sevmiyor. Şuradan da eşim çıkıp gelecek diye ödüm kopuyor. Biraz karşı demeyeyim de böyle şeyleri pek sevmiyor, hoşlanmıyor ama işte bir bakalım zamanla inşallah kıracağız bu yönlerinde onun diye umut ediyorum. Bakalım inşallah. Böyle olur umarım. Ay, sizinkiler nasıl? Bak konuşamıyor da böyle karşı yorumlara yazın bari artık vallahi ya. Yazın artık, bu kaçıncı videom ayol. Bak sıklaştırıyorum, yoğunlaştırıyorum. Bunca işin arasında size kanter içerisinde <laughs> vlog çekmeye çalışıyorum ama biraz emeğe saygı ya o. Yorum yazmıyorsunuz hiç ya. Beğenenler de yorum yazmıyor. Bak yorum yazın diyorum diyorum, beğenip geçiyorsunuz. O da hoş değil. Yani yazın. Ne var? Yazın hayatım, yazın. Ay yoruldum. Yoruldum yoruldum ama bunu bitirmeden olmaz. Olmaz olmaz. Öyle yani işte. Ay kadınların yükü ağır anam, ağır. Yani bundan bahsetmiyorum şu an tabii ki. Genel olarak ağır şimdi. Erkekler böyle şeylerle ilgilenmiyor. Çoğunluktan bahsediyorum. Çok da umurunda değil yani böyle şeyler olmuş olmamış, çay içilmiş içilmemiş. Hele benim eşim asla çay kahve falan böyle hiç öyle keyifleri yoktur. Alakamız da yok o konuda. Ben çok severim, bayılırım. Günün her saati, gece yarısı, sabah, öğlen hiç fark etmez. Çay kahve içerim yani, içebilirim. Ama o çok nadir, nadiren. Kahvaltıda sever işte. Sağ olsun. O da tutturamıyor hiçbir zaman. Bazen çok yaparım, demlerim. Hayatta içmez, bir bardak içer kalkar. Az yaparım, çay yok mu der. Ya da bazen çay yapmam. Ondan sonra meyve suyu falan koyarım, niye çay yapmadın der. Böyle asla memnun edemiyoruz. Etmeye de çalışmıyorum artık. <laughs> Kendim söyleyip kendim gülmem de ne yapalım, nasıl eğleneceğiz başka türlü. Ay siz de oradan eğleniyorsunuzdur inşallah. Bana eşlik ediyorsunuzdur. Saçıma bakıp duruyorum bir yandan da kendime. Saçlarım çok döküldü ya. Bahsettim bu konudan, bilmiyorum size. Aşırı dökülüyor. Aşırı aşırı. Onunla da ilgili bir vlog var. Bak hala yüklenecek. Stok vloglarım var, haberiniz olsun. Ama editi olmadı, montajı olmadığı için henüz hala vakitsizlikten yükleyemedim onları. Orada bir keresinde bahsetmiştim bu konudan, hastaneye gittiğim bir vlogtu. Muhtemelen denk geleceğiz. İlerleyen zamanlarda inşallah.
Ay artık telefonum almıyor stok videoda. <laughs> Ki gigabyte da yüksek yani, hakikaten az değil. Yeni almıştım ben onu. Ay, yeni dedim oldu gene birkaç ay da. 4-5 ay oldu ama güzel bir gigabyte almıştım. Fakat onu bile doldurmayı başardım yani, duymasın beni. Başardım. İşte dayanmıyor bana öyle şeyler. Normalde benim kameram var. Canon M50 bilirsiniz. YouTuber kamerası diye geçiyor. Bilen bilir yani, o tarz şeyler ilgisi olanlar ondan var. Fakat ben bir türlü onun hafıza kartını bulamıyorum. Ne yaptıysam. Hafıza kartı yok yani şu an içinde. Eski bir makine ama iyi çekiyordu en son bıraktığımda. Ona hafıza kartı alıp aslında biraz ona da devam edebilirim. Niye olmasın? Onun 2 tane bataryası var. Tıkandığım yerlerde onu da kullansam muhteşem olabilir aslında. Deneyeceğiz bakalım. Ben şunun her şeyini bir halledeyim, katayım, karıştırayım. Evet, kekimiz böyle oldu. Ekstra yedek bir çay daha demliyorum çaycıda. Termosa koydum çayımı. Şimdi annemleri almaya gidiyorum. Bahçede görüşürüz. Annemler ağaç oldu. Gerçekten ağaç oldular. Aşağı inip beni beklediler. O sırada benim minnoş uyandı. Ağladı. Karnını doyurmak zorunda kaldım tekrar. Babası mücadele halindeyken <laughs> bıraktım onları. Şimdi annemleri, teyzemleri almaya gidiyorum. Çok karışık bir akşam bir gün gerçekten. Bir akşam oldu artık zaten de. Annemleri alıp hızlıca Kamelya'ya geliyoruz. Dışarı çıkma olayı zaten yalan oldu. Saat 6:30 falan şu anda. Kamelya'da, evin kamelasında bahçede oturacağız. Çay, sohbet, kısır, kek öyle. Bugün öyle. Eğer müsaade ederlerse de çekerim zaten size. Daha fazla onları <laughs> kök vermeden, meyve vermeden, bekletmeden gitmek istiyorum hızlıca. Yavaş yavaş da bizim buraları göstereyim size giderken. Öyle tatlış, nezih bir yerde oturuyoruz biz. Çok şükür Çanakkale'mizde. Seviyorum ben genel olarak. Ay çok yoruldum, gerçekten çok yoruldum. Böyle bir şey böyle hani özenip de böyle yetiştiremeyince çok kötü üzülüyorum. Çok hem de. Ben hızlıca annemleri alayım. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi <laughs> gece selalarında ancak <laughs> inebildik bahçeye. Zar zor yetiştirdim. Merhabalar. Bu Nesrin Hanım, benim canım teyzem. Annem.
Hoş bulduk.
Bu da canım teyzem. Bunlar altın kızlar.
Hoş bulduk.
Bu da Rose, gülümüz. Rose madalya. Çok severim Leyloş'um, komşum. Zaten geçenlerde doğum günü şeyini, resmini paylaşmıştım. İnşallah çay içeceğiz hayırlısıyla. Saat 7 oldu. <laughs> Bakın. Evet, çocuklar bizi çekin dedik, çekmedi. O yüzden böyle profesyonel olmayan bir çekim yapacağız. Değil mi? Evet. Şimdi çayımızı koyalım artık. Kızlar. Çayları koyacağız. Kaç kişiyiz şu anda? 5. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Koyuyoruz.
Anne, anlat biraz.
Buyur.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat ne olsun? Mevsim hastalığı, grip olduk.
Anne biraz nezle oldu. Evet arkadaşlar.
Evet.
Maalesef.
Olsun, ne yapalım?
Griple boğuşuyor. Tam da tutamadım.
Herkes sırayla
Evet, sıradan geçiriyoruz.
<laughs> geçiyor maşallah.
İnşallah bize geçirmesin. <laughs> Geçir. Ay onlar da baksana kurabiye yapmışlar kız.
İnşallah. Evet.
Canım.
İnşallah.
Aa, anne deyince üstüme alındım. Bu da Buket.
Efendim?
Minnoşumuz. Leyloşumuzun kızı. Çok tatlı. Tipe bak.
Merhaba.
Merhaba bak. Ekran çocuğu kızım bunlar.
<laughs>
Ben biliyorum. Duru da böyle.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Hadi bakalım beğenecek misiniz kızlar? Altın kızlar.
Çok güzel olmuş.
Hadi afiyet olsun.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun. Nereye çektiğimi göremem ben. Neyse biz yemek kısmına geçelim arkadaşlar. Beğendiler.
Hadi acıktı.
Bulursak.
Tamam. Yarın gidelim.
Bulursak doldurmayız.
Annemi fokusluyorum.
Bulursak da doldururuz.
Yarın.
Bulursak da doldururuz çünkü çok
Her şey çok güzel. Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun
acıktı.
Güzel emek
Bulursak da
canım.
olmuş ama her şey çok güzel
doldururuz.
Ne demek?
olmuş.
Daha keke geçemedik bakalım. Evet arkadaşlar, yedik içtik, eğlendik, güldük, coştuk, koptuk. <laughs> Şimdi artık annemleri eve bıraktık. Biz de eve gidiyoruz değil mi Duru Hanım?
Evet.
Şurada da ufak minnak bir yakışıklı var. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum? <laughs> Gözüküyor mu Duru?
Gösterebiliyorsun.
<laughs> Artık Mayış'ta çok uykusu geldi. Saat 9'u geçiyor. Bayağı geç kaldık uyumaya.
Hadi beni de göster.
Şimdi eve gidiyoruz. Hızlıca onu uyutacağım.
Arkadaşlar.
<laughs> Güzel geçti ya, değil mi Duru bugün? Güzel oldu. Hep beraber vakit geçirdik.
Bak.
İyi oldu, görüşmüş olduk. Hepinize öpüyoruz.
Bay bay sarı civcivlerim.
Bir dahaki vlogumuzda görüşmek üzere. Artık yorum yazsınlar değil mi Duru artık?
Bay bay sarı civcivlerim.
Yorum yazmıyorlar bize.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenin, yorum atın, like atın.
Evet. Abone olun değilseniz de. Çok teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz. Hoşça kalın.